Tekrar merhaba arkadaşlar. Şölen etkinliği Part 3'ün videosunu çekiyoruz. Part 3. Bir başka hesaptayım arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bu hesapta Carolina 7 yıldız kopyaladık. Ayrıca R2. Bir de Nico'muz var R2. Ödüllerimizi açalım. Yine gank. Değişmez. Burada şimdi kaç tane açacağız? Şimdi ya 3 ya da 4 ya da 5. Taş çatısı 5 tane euro açacağız arkadaşlar. 7 yıldız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şu 7 yıldız, 6 yıldız Nexus'lardan başlayalım. Bu videomuz 3. video, yani part 3. Şölen etkinliği aşama ödüllerinin alma ödülleri kaç? 45.000. Yani 15 tane normal açacağız. Herhalde bir tane titan topladık mı bilmiyorum ama olmadı. 8 mi olacak? Öyle bir şey olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu kristalden 10 tane mi çıkıyordu? Herhalde, dur bakayım. 2 tane alacağız arkadaşlar. Ayrıyeten burada 2 tane kusursuz var. 3 tane arkadaşlar. Orayı açalım. Kusursuzları bir açalım. Ve işimize bakalım. Bakalım bize ne verecek. 3 tane. Buradan yakalayabilir miyiz ki bir 7 yıldız? 5, 5, 5 zaten garanti de. Önemli olan 7 yıldız bulmak. Hadi. Tutmadı. İkinci cesur kristalimizi açıyoruz. Hadi Niko. Allah'tan bunun 7 yıldızını bulduk.
Direkt bastım bu sefer. Hadi bir 7 yıldız. Bunun da 7 yıldız var. Sıkıntı yok yani. En azından iki tanesinin şeyi var. 7 yıldızını bulduk. İyi iyi. Bundan bir şey çıkmadı ama azdan çok gider işte. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar şuradaki 7 yıldız Nexus'a. 2 tane. 2 tane yani 6 tane euro çıkacak karşımıza arkadaşlar. Güzel bir euro toplayışı olsun bize. Hadi. Chorus Clay falan bulabilir miyiz? Hyperion bu hesapta. Beacon'ı hiç sevmiyorum. Onun yerine örümcek domuz daha iyi. Hadi bunlardan güzel bir şey çıksın. Haydi. Blade. Blade, Blade, Blade. İkisi de güzel. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bu hesap da şanslı oldu. 7 yıldızlarda. Şimdilik iyiyiz. Bu hesapta R3 taşı var bir de arkadaşlar. Ayrıca birini R3 atacağız. Hangi sınıf gelecek? Bir tane 6 yıldız R3 geldi. Mutat. Şu 7 yıldız R3'ten bakalım arkadaşlar. Carolina'yı mı atacağız? Yoksa Nico'yu mu? Hadi. Hangi sınıf? Muta teknoloji geldi. Bizim teknoloji elimizde var mıydı ya? Bakalım teknoloji sınıfından varsa onları atarım. Buradan 4 tane atacağız aşağı arkadaşlar. Hadi bir. Hadi bakalım arkadaşlar. Teknoloji safından güzel bir hero'lardan bulabilirsek güzel olur.
Bu hesapta var mıydı benim teknoloji 7 yıldızlardan çıkarttım mı bilmiyorum. Bu hesapta kaç tane 7 yıldız olduğunu da göreceğiz. Bakalım. Şu küçük hesaplar böyle kazanması çok iyi değil mi ya? O Mega Sonic güzel. Az da çöp gelecekti ya. Mega Sonic güzel. İlkinden güzel çıkarttık. Vallahi 7 yıldızlardan daha hiç çöp bulamadık. Bulmayak da zaten. Hadi. Dedik çöp geldi. Erken konuştuk ya. Arkadaşlar erken konuştuk. Keşke konuşmasaydık. Bu arada bu videomuz arkadaşlar 3. video, yani part 3. Şölen etkinliği açama ödüllerini aldık. Bayağı iyi gelmişim bu sene ama ha. Geçen sene alamadıydım Thanos'u. Hadi şurayı. Kuru kafayı hiç sevmiyorum ya. Kopyaladık mı la? Yok, kopyalamamışızdır ya. Yoktu. Kuru kafa. İkinci çöpünü yakaladık arkadaşlar. İki tane yeni, iki tane çöp geldi. Al işte bir çöp daha. Ama kopyalamışız ya. Ana. Vay anasını. Kopyalamışız. Evet arkadaşlar, bu hesapta kaç tane R2? R3 yok bu hesapta ama R2'miz bayağı var. Şimdi arkadaşlar R3'lere gelelim. Ama Maestro varmış elimizde. 2 R2'm. Maestro. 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 Başka teknoloji var mıydı elinde ya? Bakayım bir. Yok. Maestro mu? Atacağız. Atacağız, atacağız. Maestro'yu R3 atacağız.
Sonuçta mecbur atacaksın. Yani. Bir daha, bir daha buluruz zaten. Gelir. Elimize denk gelir. Ayrıyeten arkadaşlar kaç 7 yıldızımız var bu hesapta? Kaç tane? 15 tane 7 yıldızımız olmuş bu hesapta. 15 tane toplam. Evet. R1 10 tane R1'imiz var. R2 4 5 5 tane R2'miz var. Birisi R3 olacak. R3 yok. Şimdi arkadaşlar gelelim buna. Teknolojiyi atacağız dedik. Atalım mı? Yoksa beklesem şuri falan yakalar mıyım? Doktordu. Rezil demir adam. Şimdilik bu hesapta R3 dursun. Atardım da güzel olurdu aslında. Elimizde eşya varsa şunları halledelim, yükseltelim. Bu hesaptan bu kadar arkadaşlar. Bu yayından bu kadar. Elimizde güzel eurolar bulduk. Bu hesaptan bu kadar arkadaşlar. Başka bir hesaba geçiyoruz. Şimdiden görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Bu yayını burada kapatacağım. İki video, iki video çekelim. Daha güzel olur. Şimdiden görüşmek üzere başka videoda.